Dört Teker Muhabbetlerden herkese selam. Bir test ve inceleme videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Vectra C bir nokta altı ecotec motor Comfort paket. Arkadaşlar Opel'in gelmiş geçmiş en sevdiğim modeli diyebilirim. En sevdiğim kasası diyebilirim. Efsane kasa değil, e, yani halk arasında bilinen efsane kasa bunun bir önceki kasasıydı ama bence efsane kasa olmayı bu araç hak ediyor. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Şöyle bir arabanın iç kısmına geçelim. İlk girişte bizi şöyle bir görüntü karşılıyor arkadaşlar. Araç iki yüz yetmiş kadranlı. Güzel. Direksiyon dört kollu. Opel direksiyonu. Hemen biraz malzeme kalitesinden bahsedecek olursam işte tam aradığım yanlarda yumuşak malzeme. Üst kısımda göğüste yumuşak malzeme. Tam bir D segmentini andıran bir malzeme yapısı var. Ee, torpido gözü birazcık sert plastik kullanılmış. Şöyle bir içi var ama içerisinde de güzel bir e, kaplama malzeme kullanılmış.
Evet, teybimiz burada. Şöyle bir bilgi ekranımız var arkadaşlar. Burada anlık tüketimi, ortalama tüketimi görebiliyoruz. Dış sıcaklığı ve saati de görebiliyoruz. Otomatik klimamız var araçta. Sağ ve sol, e, sol ve sağ ayrı yönlü. Şöyle bir dörtlülerin kumanda edilebileceği tuş güzel düşünülmüş bir yerde. Ergonomik bir yerde. Araçla ilgili ufak bilgilerin döndüğü ekranlar, kilometre bilgisi. Evet, aynaların kontrolleri, ısıtmalı ayna var, otomatik aynalar, e, dört cam otomatiği, bagaj açma tuşu, kapıların kilitlenme tuşu bu şekilde konumlanmış ve aynaları buradan kumanda edebiliyorsunuz. Otomatik karartmalı aynamız var. İç aydınlatma şu şekilde ama arka tarafta bir aydınlatma bulunmuyor. Şurada bir e, gözlük kısmı var. Gözlük konmak için bölme ayarlanmış. Saklama gözü bakımından oldukça yeterli duruyor araç. Şurada bir gözümüz var. Buraya bir telefon konulabilecek durumda. Burada bir iki bardaklık e, düşünülmüş. Kol dayamamız var. Kol dayamamız açılabiliyor. Bu kısımda makyaj aynası bulunmuyor. E, bu kısımda makyaj aynamız var ama ışıklı değil. Tek e, negatif denilebilecek noktası bu. Koltuk ayarları buradan yapılıyor. Şuralardaki gözler birazcık küçük kalmış. Ama şuradaki krom detaylar modeline göre gayet şık duruyor ve e, cam kontrol ünitesi de e, çok e, erişilebilir durumda. Gayet ergonomik diyebilirim arkadaşlar. Bir de arabanın arka kısmına bakalım. Arkadan aracımızın şöyle bir görüntüsü var. Model yılına göre dediğim gibi bence çok şık bir araba. Baş mesafesi ve çok güzel bir diz mesafesi sunuyor size. bir yetmiş altı boyundayım ve yaklaşık bir karışlık diz mesafesi ve yaklaşık gene dört beş parmaklık bir baş mesafesi var. Arkası gayet yeterli. Havalandırma kanalları var, bulunuyor ve burada bir çakmaklığımız bulunuyor. Gene dört cam otomatiği ve şu kısımlarda da gene müzik sistemine ait iki tarafta da bir tane tweeter'ımız bulunuyor. Ve burada da gene kapı içinde hoparlörlerimiz mevcut. Arkadan görüntümüz şu şekilde. Ve yine arka koltukta çok iyi gizlenmiş. Şuradan bastığınız zaman çıkıyor. Ee, ikili bardaklık mevcut. Bu da gayet e, hoş bir özellik olarak göze çarpıyor. Benim çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar arka koltukta çok iyi saklanmış bir kolçak bulunuyor. Bu kolçaktan şu şekilde bagaja erişim de mevcut. Ee, ve buradan bunu kilitleyebiliyoruz. Yani istemezsek arka taraf bagaja erişim, e, engellenmiş oluyor. Bu kolçak bir de bu şekilde kaldırılıyor ve şurada çok geniş bir alan var. Ee, burada arka koltukta çok rahat kahvaltı edebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Şöyle bir görüntüsü var. Arkadaşlar koltuklar da şuradan şu şekilde ister parçalı ister tamamen yatırılıp e, bagaj hacmi arttırılabiliyor. Kafalıklarımız da şu şekilde. Gayet hoş. Bir de bagaj kısmını inceleyelim. Evet arkadaşlar, beş yüz litrelik bagaj bu şekilde gözüküyor. Bu bagajda en dikkat çekici nokta liftlerin şu kısımda bulunması. Yani şurada bulunmaması, şurada bulunması. Bu da aracın beş yüz litresinin tamamını kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Ee, bazı modellerde bu liftler içeride kalıyor, bagajın içerisinde kalıyor ve o yüzden de, e, burada arabayı yüklerken problemler oluyor. Evet arkadaşlar, birazcık aracın sürüş dinamiklerinden bahsedeyim. Araçta dayım var, e, aracın sahibi. Kaç yıldır sende bu araç?
on yıldır bende.
on yıldır bir kullanıcısı var. on yılda az buz bir süre değil. Aracımız iki bin dört model, yüz altmış iki bin kilometrede. Ee, Murat dayı, ortalama tüketimi nedir aracın? Şu an bir ekranda şu an görebiliyoruz mu aktörü?
Görev, anlık tüketimi görebiliyoruz ama yani ben depoyu dolduruyorum L P G olarak.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde yirmi yedi yirmi sekiz litre alıyor. iki yüz elli kilometrede şehir içinde gidiyor. Belki daha fazla gidiyor.
Hı. Yaklaşık on, do-, yani şehir içi çok yoğun trafikte dokuz on kilometre şey dokuz on litrelik bir, e, yakıt tüketimi var aracın.
Öyle.
E, yol tutuş özelliklerinden bahsedecek olursak, hani benim, e, kullandığım süre zarfı içerisinde hani, e, yol tutuşuna gerçekten güvendim aracın. Zaten ebatları itibariyle de, lastik ebatları itibariyle de araba, e, güzel yol tutabilen bir araba. Lastik ebatları kaçtı? iki yüz on beş tabanlı değil mi?
iki yüz on beş elli beş on altı lastik ebatları.
iki yüz on beş elli beş on altı zaten, e, D segmenti bir araç için bence, e, olması gereken bir lastik ebatı diyebiliriz. dört bin beş yüz doksan milimetrelik ortalama, dört bin beş yüz doksan küsür milimetrelik yanlış hatırlamıyorsam bir uzunluğu, bin yedi yüz doksan milimetre civarında da bir genişliği var aracın. E, bu genişlik ve uzunluk aracın iç kısmına yansımış durumda. Ben bu arabayı, e, dış görünüş itibariyle ve iç, e, görüntüsü itibariyle çok seviyorum. Yılına göre iki bin dört yıla, yılındaki bir araca göre çok modern bence. Modern hatlara sahip.
Senin e, kullanıcısı olarak, on yıllık kullanıcısı olarak en beğendiğin, dikkat çeken özelliği ne sence?
Yani benim en çok beğendiğim kısmı, biz şimdi tatile çıkacağımız zaman e, Adana'dan buraya geliyoruz.
Evet.
Haliyle çok eşyamız oluyor. Bagaj hacmini çok beğeniyorum.
Hı hı. beş yüz litrelik bir bagaj hacmi var arabanın.
Ve evet, evet bagajı çok iyi.
Şimdi, e, C dört, pardon C beş testinde C beş ile bu araba aynı segment araba. E, onunla bunu test ettiğimiz zaman, bagajlarını kıyasladığımız zaman onun testinde en çok o aracın bagaj hacmine, e, ben, e, birazcık eksi bulmuştum. Ama bu araba tam D segmenti bagajını da veriyor. E, D segmentinin iç rahatlığını da konforunu da veriyor. E, ama C beşte bunu görememiştim. Bana çok kızmıştınız. E, o videoyu izlerseniz, e, o C beş sahiplerinden çok tepki çekmiştim. E, ama, e, bence D segmenti araç kullanıyorsam bir beş yüz litre civarında insan, e, bagaj hacmi a-, arıyor. Direksiyon hidrolik direksiyon sanırım, değil mi?
Elektrikli.
Elektrikli mi?
Elektrikli, evet.
Otomatik kararan aynalar var. Yağmur sensörü var araçta. Dikkatimi çeken özellikler olarak. yüz beygirlik bir motor hacmine sahip, yaklaşık yüz elli Newton metre, yüz altmış Newton metre civarında bir, e, tork üretiyor. E, atmosferik bir motor. bin üç yüz küsür kilogramlık ağırlık ve atmosferik motor, e, bir araya geldiği zaman hızlanmada birazcık gecikme yaşanabiliyor ama genel hatlarıyla çok yüksek performans beklentileriniz yok ise bu araçtan sizi üzecek bir araç da değil.
Yani uzun yolda dolu şekilde gittiğim zaman bilmiyorum hani diğer araçlar ama ben aracın biraz daha devirli kullanmak zorundayım.
Hı hı.
Yani kasası biraz ağır geliyor ama doğru ve devirli kullanıldığı zaman hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Kasa ağır geliyor. Aynen. Hı hı.
Hızı da son hızı da iyi yani bana göre.
Kaçı gördün bu araba?
yüz sekseni L P G'de gördüm ama daha yükseğini denemedim. Yani bassam daha gidebilirdi yani araç.
Aynen. Yaklaşık iki bin yedi yüz elli D D'de yüz kilometre hızla gidiyor. Onu da söylemiş olalım buradan. Ve anlık tüketimimiz de ekrana baktığımız zaman, e, yedi nokta altı ile sekiz nokta yedi litreler arasında, e, dönüp dolaşıyor. Bu süratlerde giderken beşinci viteste.
Ya eksilerinden bahsetmek gerekirse bana göre şey tarafı çok rahatsız edici bir durum. Şu ön taraftaki direkler. Bu direkler dönüş esnasında açıyı kapatıyor.
Evet.
Yani koskoca bir kamyonun kaybolduğunu şahit olduk yani.
Hmm. Öyle mi?
Tabii bakıyorum ben göremiyorum, yanımda oturan kamyon var. Ya bakıyorum o ne kamyonu diyorum.
Açıyı bayağı bir engelliyor, evet.
Abi, evet. Hani dayanıklılık ve sağlamlık açısından büyük tutulmuş fakat görüş açısını kapatıyor.
Aynen. Hı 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 hı.
Diğer araçları bilmiyorum ama Bunda böyle bir eksi var.
Evet.
Rahatsız edici şey tarafı o.
Tabii bu e, e, arkadaşlar e, biz araçları test ediyoruz ama işte bu tip e, şeyleri de kullanıcılarından, uzun süredir aynı modeli, aynı aracı kullanan kişilerden alıyoruz. O yüzden de e, ben e, genellikle arabadan anlayan ya da kullandığı arabasını iyi tanıyan kişileri konuşturmak istiyorum kanalda. Çünkü e, bize daha güzel geri dönüşler oluyor bu konularda. Mesela ben e, şu an beni rahatsız etmemişti ilk etapta ama bu bunu söyledikten sonra e, ben de hani aracın evet şu direkt bilhassa e, oturma pozisyonuyla da alakalı olabilir belki ama e, bir rahatsız edici tarafını ben de keşfettim açıkçası.
Yani <clears throat>
Bayağı kapatıyor çünkü.
çeşitli oturuş pozisyonları denedim. Tabii koltuk yükseklik ayarı falan, direksiyon her türlü ayarı var.
Tabii.
Direksiyon ileri geri yükseklik ayarları hepsini değiştirdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii bu arada kendi rahatlığıma da dikkat ettim.
Hı hı.
Fakat o şey ölü noktayı bir türlü kaybedemedim araçta. Yani o resmen bir eksi bu araç için.
Hı hı. Evet. Konfor sinyali de var araçta. Tek dokunuşta üç, üç kez yanıp sönüyor. Bu da e, iki bin dört yılında aslında çok da kullanılmayan, şu an her araçta var ama iki bin dört model bir araçta çok da olmayan bir e, özellik diyebiliriz arkadaşlar. Kesiciye kaçta giriyor? Hiç denedin mi?
Yani denemedim onu ya.
Muhtemelen altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz D D'de girer.
Olabilir. Hiç, hiç denemedim onu. Bu kapı açtığımız zaman şey tarafını beğeni. Otomatik açıyoruz ya kapıyı. Sadece şoför tarafını açıyor.
Ha. Neyi?
Yani o arabaya binerken anahtarı açıyorum.
Ha evet evet.
Diğer araçlarda da vardır belki ama iki bin diğerleri açılıyor.
İki kere basınca diğerlerini açıyor değil mi?
Tek bindiğim zaman sadece benim benim kapıyı açıyor.
Evet evet.
O güzel bir özellik.
Evet. Güzel. E, e, Opel'lerin e, Astra'larda da aynı özellik var. Yani bir kere bastığımız zaman sadece şoför kapısı açılıyor. Ama iki kere bastığımız zaman dört kapıyı da açabiliyoruz. Aynı zamanda bu arabada Follow Me Home özelliği de var değil mi?
Evet.
Yani aracı kapattığımız zaman, stop ettiğimiz zaman, e, selektör yaptığımız zaman değil mi?
Evet, selektör tuşuna basılı tuttuğun zaman herhalde otuz ila elli saniye arası, tam yanlış olmaz.
Kaç saniye şey yapıyor? O da zaten ayarlanabilir muhtemelen değil mi?
Sabit olabilir ama yani senin işini görüyor. Eve gidene kadar karanlık bir yerde
Hı hı. Evet.
yolunu aydınlatıyor.
Bir de e, aracın e, süspansiyonlarını da beğendim. Yani hani böyle çok sert aracı böyle çok vurduran süspansiyonlar yok. Virajda bir tık yatmasına rağmen de e, çizgisinden kopmasını engelliyor aracın aslında lastikleri. Yani bu e, süspansiyonların bir tık yumuşak olmasını yol tutuşa negatif etkisini tolere etmiş durumda araç.
Evet. Ama tabii ki dikkat edilecek başka bir husus var burada. Bu tip araçlarda hani uzun süre kullanıyorlar, lastikleri değiştirdikleri zaman muhakkak ki, e, orijinal ebatlara bağlı kalmaları gerekiyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü bu tip segmentlerde birkaç kez lastik değişiminde bu tavsiye olarak aldım.
Hı hı.
Aslında kötü bir tavsiye bu. Ben iki yüz on beş elli beş on altı kullanıyorum.
Hı hı.
Bana diyorlar ki ya işte biraz daha ucuz olur, iki yüz beş takalım. Biz bundan takıyoruz.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Katiyen o şeylere girmeyin.
Hı hı, hı hı.
Arabanın orijinali neyse onu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü virajlarda daha iyi performans alıyoruz.
Bence de. Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bir tanıdığımız vardı. Ee, onunla geçen gün sohbet ediyoruz. iki yüz on beş lastiği var Passat aracı. iki yüz beş almış aynı şekilde, o da öneri üzerine daha ucuz e, olduğu söylendiği için. Ee, ama iki yüz on beşten iki yüz beşe geçince dedi ki yani arabanın e, hiç ben tad alamadım arabadan. E, yol tutuşu ciddi oranda azaldı dedi. O yüzden ben de araçın, aracınızın lastik ebatlarıyla oynarken çok dikkat edin diyorum arkadaşlar. E, orijinal e, ebatları kullanmaya özen gösterin. Arkadaşlar bugün e, on yıldır aracın kullanıcısı e, dayım da yanımızda.
Zaten.
Arkadaşlar ben yani genel anlamda genel hatlarıyla bu şekilde e, iki bin dört iki bin beşte de var değil mi bu kasa? iki bin altıda da var hatta. Ufak bir makyaj geçirdi bildiğim kadarıyla.
Ee, evet, o şeyler stop stop rengi falan farklı.
Aynen. Öndeki farlar daha uzun, e, daha böyle kaputun kaputa doğru çıkan farlar eklendi.
Evet. Evet. iki bin beşte yanılmıyorsam onların direksiyondaki ses açma, e, şeyi tuşu bunda düğmeli, onda potansiyometre koymuşlar.
Hı hı.
O dikkatimi çekti.
Anladım. Oo.
Var ufak tefek şeyleri var da.
Evet, ufak makyajları var aracın. Ee, ama bence e, benim Vectra'da en sevdiğim, hatta Opel'de en sevdiğim kasa.
Evet.
Çok Opel araçları e, açıkçası sevemiyorum ben. E, Insignia'ları falan sevememiştim. Yeni Astra'lar güzel ama bu arabanın kasası bir Amerikan arabası e, havası var. Daha köşeli hatları var.
Hmm.
E, genel anlamda anlatacaklarımız bu kadar. Eğer alacak olan arkadaşlar varsa mutlaka alıp gönül rahatlığıyla binebilirler. on yıllık kullanıcısıyla beraber burada anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. Abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Yepyeni videolarla daha devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Tamam.
Ha, işte ben de söylüyorum ama ya.
Sucuk oldum ya.
Sen ne diyorsun, ciğer olduk ya.